Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen ve ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olarak görev yapacak olan Bayraktar Kızılelma'nın geliştirilme süreci planlanan test takvimi doğrultusunda devam ediyor. Baykar'ın tamamen öz kaynaklarıyla geliştirdiği Bayraktar KIZILELMA, aerodinamik sistem tanımlama testini başarıyla geçti. Tekirdağ Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalanan Bayraktar Kızılelma'nın üretim prototipi olan P T üç, elli üç dakika boyunca orta irtifada uçuş gerçekleştirdi. Bu uçuş kapsamında gerekli aerodinamik sistem tanımlama testlerini de başarıyla tamamladı. Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleri planlanan takvime uygun olarak sürüyor. Bu kapsamda ilk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde üretim prototipinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmelerin yanı sıra aviyonik mimarisinde geliştirmeler yapıldı. Entegrasyonu başarıyla tamamlanan art yakıcılı motor alternatifiyle uçuş gerçekleştirildi. Güçlü yeni motoruyla ses hızına yaklaşacak olan Bayraktar KIZILELMA, aerodinamik iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda çok daha iyi manevra yapabilecek. Sahip olduğu A E S A radarı ile kazandığı yüksek durumsal farkındalık sayesinde ise en zorlu görevleri icra edebilecek. Baykar'ın yüzde yüz öz sermayesiyle yola çıktığı Bayraktar KIZILELMA projesi iki bin yirmi birde başladı. on dört Kasım iki bin yirmi ikide üretim hattından çıkan Türkiye Cumhuriyeti Ö Z B kuyruk numaralı Bayraktar KIZILELMA, Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne intikal etti. Burada yer testlerini süratli bir şekilde başarıyla tamamladıktan sonra on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bayraktar KIZILELMA bir yıl gibi rekor bir sürede gökyüzüyle buluştu. Bayraktar KIZILELMA, Teknofest iki bin yirmi üç boyunca dünya havacılık tarihinde ilk olan uçuşlara imza attı. Bayraktar Akıncı tiha ile formasyon uçuşları gerçekleştiren Bayraktar KIZILELMA, bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde ise F on altı savaş jeti Solo Türk ve F beş jet uçaklarından oluşan Türk Yıldızları ile İstanbul semalarında filo konseptiyle kol uçuşu icra etti. Dünya havacılık tarihi için dönüm noktası olan bu uçuş konseptleri geleceğin hava muharebesine de yön verecek. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynakları ile yürüten Baykar, iki bin üç yılındaki İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin yüzde seksen üçünü ihracattan elde etti. iki bin yirmi üçte bir nokta sekiz milyar dolarlık ihracat yapan Baykar, ülkemizdeki tüm sektörlerde en çok ihracat gerçekleştiren ilk on firma arasında yer aldı. Dünya İnsansız Hava Aracı